Aleyküm ve rahmetullahi ve berekat. Kıymetli kardeşlerimiz, çam kozalağı pekmezi, üst solunum yolu, astım, bronşit, akciğerler ve daha birçok hastalığa şifa deposu olan çam kozalağı, evet, kazanlarda kaynıyor. Doğal olaraktan, katkısız olaraktan. Maşallah, barakallah. Astım bronşiti olanlar, üst solunum yolu problemi olanlar, akciğer sıkıntısı olanlar ve daha çok birçok rahatsızlığa karşı iyi gelen, evet, bu çam kozalağı pekmezini, suyunu evimizin önünde yaptık. Rabbim içenlere, yiyenlere şifayı vesile eylesin. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Maşallah, barakallah, çam kozalağı maşallah.
Dedinle ne ben at internete. Ayşe, ilaç yapıyorlar dedemin.